Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı yeni gelecek etkinliklerimiz olacak. Ama onun öncesinde ise bir hayırlı uğurlu olsunuzu alırım. Bugün itibariyle 82 seviyeye ulaştık. Ve arkadaşlar bu oyun içerisindeki hedefimiz 90 seviye ve buna ulaşmam da hiç kolay olmayacak. Hiç değilse bir yıl içerisinde belki, ama o da belki ulaşabilirim. Evet, her neyse şimdi gelelim arkadaşlar bugün içerisinde size göstereceğim etkinliklere. İlk olarak yeni mistik mağazası, yeni Evo kasası, yeni uçan motor giriş animasyonu ve yeni otelli kıyafetimizin geliş tarihi de belli oldu. Bu tarzda daha fazla içerikleri bugün elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Ama onun öncesinde ise küçük bir reklam arasına gidiyoruz.
Free Fire'da uygun fiyata elmas alabileceğiniz yeni bir platform Hesap.com.tr 125 ila 2750 elmas arasından dilediğinizi satın alıyorsunuz. Size verilen kodu ise GGToyup'taki TR EP sitesine girerekten gönül rahatlığıyla da alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Link açıklama ve yorumlar kısmında.
Evet, ilk olarak yeni gelecek olan otelye kıyafetimiz arkadaşlar. Daha doğrusu otelye değil, otelyenin renk değiştirmiş olan versiyonu 25 ila 27 Ekim arasında Avrupa serverına gelinmesi planlanıyor. İçerisindeki ödüller de işte arkadaşlar gerçekten çok kazık. Yani kız kıyafetini almak istiyorsanız eğer yeteri miktarda parça biriktirerekten takas yapabileceksiniz. Ama eğer ki erkek kıyafetini almak istiyorsanız gerekli miktarda parça biriktirmeniz gerekiyor ve kesinlikle ödül havuzu içerisinden takas yapamıyorsunuz. Zaten şu an ödül havuzu içerisinde takas yapabileceğiniz eşyaları görüyorsunuz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani bu tarzda yeni kıyafetler getiriyorsun. Bari onları takas kısmına getir. Neden ayrı bir şekilde satmaya çalışıyorsun? Yani geçip de buradaki eşyaları alacağım ama senin orada vermiş olduğun yeni kıyafetlerin 7+3'ünden daha üstün olduğunu söylediğin kıyafet için 5600 elmas harcayacağım. Ve ben bu 5600 elması harcadıktan sonra ise bana kız veya erkek kıyafetini vereceksin. Hadi diyelim ki de kız kıyafetini verdim, bir 5600 elmas daha harcadım. Ve yine kız kıyafetini verme ihtimalim var. Bunu yaşadık Arenas. Kanlı Samuray'da bunu yaşadık seninle biz. Evet, her neyse arkadaşlar, şimdi gelelim yeni gelecek olan ikinci etkinliğimize. Yeni bir giriş animasyonu. Zaten biz bu giriş animasyonu daha önceki videolarda gösterdik. Ama arkadaşlar bizim Avrupa serverında farklı gelecek. Şimdi ilk olarak giriş animasyonu bu şekilde bir solmuş şarkı gelecek. O açıdan bir sıkıntımız yoktur. Zaten biliyoruz. Bu giriş animasyonu gelecek. Yüksek ihtimalle ya bir solmuş şarkı ya da bir Mako mağazasına gelecek. Ve yüksek ihtimalle de bir solmuş şarkı içerisinde bizim server'a gelecek. Ama şöyle bir durum var ki arkadaşlar, tam eyvallah güzel, giriş animasyonu hiç fena değil. İçerisindeki ödüller de idare edebilen cinsten ödüller. Ama şöyle küçük bir sorun var yani. Uçan motor nerede?
Yani giriş animasyonunu birinci solmuş çark içerisine getirecekler. Eyvallah, tamam. Ama geçip de bir sonraki yeni gelecek olan uçan motoru da neden ayrı bir solmuş çark içerisinde getirmek istiyorsun ki? Yani tamam, hadi anladık. Avrupa serverı tüm server içerisinde artık en pahalı server. Yani Çin serverını falan da geçtik artık. En pahalı server biz olduk. Ama geçip de giriş animasyonun yanında uçan motoru da ayrı bir etkinliğe getirmezsin. Yani bunların ikisi bir eşya. Ama sen bu ikisi bir arada olan eşyayı ise ikisini farklı etkinliklere getireceksin bizim server'a. Yani arkadaşlar şimdi bir tane ikisi de bir solmuş çark içerisinde gelse ya diyeceğim yani işte bir fiyatına iki tane alıyoruz. Yani sonuna kadar basmaya değer. Yani bak bu uçan motoru çok hoşuma gitti. Yani giriş animasyonu fazla hoşuma gitmedi ama bu uçan motoru çok hoşuma gitti. Ve bunun ikisini de almak istiyorsam eğer iki solmuş çarkına da ayrı ayrı elmas harcama yapmam gerekiyor. Yani bu da gerçekten bir nevi kazıkçılık, fırsatçılıktır benim gözümde. Yani hatta bir ara şöyle küçük bir hata yapmışlar, artık buna hata da diyemeyiz ama normalde Evo kasalarında 1500 elmas harcadığınızda size 150 parça verirken bir ay boyunca herkese 100 parça verdi. Hani umarım yine aynı hataya düşmezsin Garena. Evet, yeni Evo kasamız. Evet arkadaşlar, yeni Evo kasası içerisindeki silahlarımıza bakacak olursak eğer ilk öncelikle M1014 Alev Dracula bizleri karşılıyor. Yine onun haricinde ise Evo XM8'imiz yine bu şark içerisine gelecek. Yine ise içerisinde Evo Famas'ımız, Evo Famas'ın yanı sıra Evo MP40'ımız da yine bu tarzı bir etkinliğe gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar bu etkinlik bize geldiğinde, yani bir ara geldiğinde böyle bir aylık bir süre içerisinde yani bir Evo silah çıkardığınızda Evo silah sizde mevcutsa 150 parça yerine 100 parça veriyordu. Tamamen kazık hale getirmişlerdi. Ama ne hikmetse bunu bir sonrakinde düzelttiler. Çünkü bazen Evo silah yükseltmek istiyorsanız eğer Evo kasası gerçekten başvuracağınız yerlerden bir tanesi. Yani hiç değilse 1500 elmasa gerekli miktara parça çıkartıyorsun veya daha uyguna, daha ucuza da yine bu tarz etkinliklerden parçaları tedarik edebiliyorsun. Evet, yeni gelecek olan Evo kasamız da bu şekildeydi. Aynı şekilde ise arkadaşlar oyun içerisine yeni bir mistik mağazanın gelmesini bekliyoruz. Yüksek ihtimalle bizim server'a ya bir mistik mağaza ya da bir şans çarkı gelecek. Ama gerçekten bu iki etkinliğin de her ayda bir gelmesi gerekiyor. Yani örnek vermek gerekirse her ayın 10'unda veya 15'inde bizim server'a bir mistik mağaza, bir şans çarkı gibi etkinliğin gelmesi şart. Evet, yeni gelecek olan mistik mağaza ve içerisindeki ödüller satan arkadaşlar, buradaki tüm ödüllerimizin çoğu yeni gelecek olan ifadeler ve ödüller. Yine bu şekilde bir erkek kıyafetimiz içerisinde mevcut. Yine erkek kıyafet olaraktan da hiç fena değil.
Yine onun haricinde bu şekilde bir erkek kıyafetimiz daha olacak. Yine onun içerisinde önceden gelmiş olan bir kıyafet. Gerçekten bu mistik mağaza bu şekilde bize gelirse bizler için çok iyi olacak. Bir üstüne üstlük güzel de bir indirim fırsatı verirse eğer hiç değilse birçok kişi buradan oldukça güzel ve uygun fiyata birbirinden farklı eşyalar satın alabilir. Yine ise arkadaşlar ben burada en çok istediklerimden bir tanesi kesinlikle bu spor araba deseni. Zaten yeni gelecekler videosunda söylemiştim. Oradaki araba desenini çok istiyorum. Yine onun haricinde birbirinden farklı evrensel parça ve ev kutularımız da mevcut olacak. Yine onun haricinde ise arkadaşlar bizim server'a gelmeyecektir ama yine bu şekilde de birbirinden farklı kutularımız. Yine içerisinde sırt çantamız olacak. Yine bu tarzda bir ifademiz yine bu etkinlik içerisinde mevcut. Yine şöyle baktığımızda ise arkadaşlar yine birbirinden farklı kız kıyafeti de yine bu mistik mağaza içerisinde gelecek. Ve yine bunların yanı sıra ise büyük ödül olaraktan da bir adet de özel erkek kız kıyafetimiz olacak içerisinde. Yine ise içerisinde bu şekilde de bir kız kıyafetimiz olacak. Bence hiç fena değil, gayet de güzel ve benim nezdimde de tatlı olan bir kıyafet olmuş. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan otelye kıyafeti mi, yeni giriş animasyonu mu, uçan motoru mu, Evo kasası mı, yoksa yeni gelecek olan mistik mağaza mı? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına atılmış olan tüm mesajlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Evet, her neyse bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.